Değerli dostlarımız, programın ortasında da bahsettiğim gibi biliyorsunuz geçen yıla kadar Samsun'da bu büyük bayrak Samsun'da gezdirilir ve buradan atamıza sevgimizin timsali olarak Anıtkabir, pardon, Cumhurbaşkanı'na gönderilirdi. Fakat bunu geçen yıl yasakladılar. Biz bu yasağı deliyoruz ve atamıza sevgimizi kimsenin bitiremeyeceğini göstermek için bugün buradan bayrağımızı yola çıkarıyoruz. Perşembe akşam bisikletçileri programı anlatıyorum arkadaşlar. Arkadaşlarımız yarın saat 12'de Havza Şubesi'nde karşılanacaklar. Havza Şubemizden uğurlandıktan sonra Merzifon Şubemiz, Merzifon sonra Çorum'da bir akşam konaklıyoruz. Çorum'dan sonra Sungurlu ve Kırıkkale'ye gidiyoruz. Kırıkkale'de bir akşam konaklıyoruz. 22 Mayıs günü arkadaşlarımız Ankara'da bisikletçilerle buluşuyorlar ve Anıtkabir'de Genel Başkanımızla beraber bayrak Anıtkabir'e teslim edecek. Şimdi ben bayrağımızı Perşembe akşam bisikletçileri Başkanı Yasin Kurt'a teslim ediyorum. Hep beraber Gençlik Marşı'nı söylüyoruz şimdi.
O zaman hadi bakalım yürüyelim arkadaşlar. Dağ başını duman almış, gümüşlere vurmaz aga. Güneş ufuktan şimdi doğar, yürüyelim arkadaşlar. Sesimizi yer gök su dinlesin, sert adımlarla her yerindesin. Sesimizi yer gök su dinlesin. Haydi çok güçlü. Adımlarla her yerindesin, dinlesin. Nerede var, nerede bu dağlar taşlar? Bu ağaçlar güzel kuşlar, yürüyelim arkadaşlar. Sesimizi Yer gök su dinlesin, sert adımlarla her yerindesin. Sesimizi yer gök su dinlesin, sert adımlarla her yerindesin, inlesin. Süpersiniz, süpersiniz. Ağzınıza sağlık. Ne demiştim? Nerede kalmıştık bayrağı göndermeden önce? Hani başımız belaya falan girebilir falan diye ben bahsediyordum ki şuradan birisi de dedi ki tabancayı da unutmayalım hele ama. Kim?
Ey bu korku düzenini kuranlar, güvercinin kanadını kıranlar, ne krallar, padişahlar gördü bu devran, nice şahlar, ne sultanlar, tiranlar. Yıkıyoruz, yıkılacak bu saltanat, bu duvar.
Sana hasret, sana vurgun gönlümüz. Neredesin mavi gözlüm, nerede? Bu gemi, bu Karadeniz, sarı saçlı mavi gözlüm. Nerede, nerede, neredesin dost? Bu gemi, bu Karadeniz, sarı saçlı mavi gözlüm, sarı saçlı mavi gözlüm. Nerede, nerede, neredesin dost? Bu gemi, bu Karadeniz, sarı saçlı mavi gözlüm, sarı saçlı mavi gözlüm. Nerede, nerede, neredesin dost?
Özgür akıl kuşatılmış, kalemler hapis. Hiçbir yerde adı yok emekçinin, emeklinin, işsizin. Bir onurlu yola verdik yüreğimizi. Bu sessizlik yanıltmasın sizi.
Kurban olan yürüdüğün yollara, kara peçe yakışmıyor kullara.
Uyan bak bizim hallara, sarı saçlı mavi gözlüm. Nerede, nerede, neredesin dost? Uyan bak bizim hallara, sarı saçlı mavi gözlüm, sarı saçlı mavi gözlüm. Nerede, nerede, neredesin dost? Uyan bak bizim hallara, sarı saçlı mavi gözlüm, sarı saçlı mavi gözlüm. Nerede, nerede, neredesin dost?
Pancar öldü, pamuk öldü, fındık öldü. Sırada ne var? Yıkıyoruz. Yıkılacak bu saltanat, bu duvar. Haydi gencim, yaşlım, dostum, kardeşim, bir olalım. Biz bu çarkı kıralım. Daha adil, daha güzel bir Türkiye kuralım.
Bulutlar teninden, dağlar kokundan, sarhoştur sevdiğim mahzuni bundan. Bir daha gel, gel Samsun'dan, sarı saçlı mavi gözlüm. Nerede, nerede, neredesin dost? Bir daha gel, gel Samsun'dan, sarı saçlı mavi gözlüm, sarı saçlı mavi gözlüm. Nerede, nerede, neredesin dost? Bir daha gel, gel Samsun'dan, sarı saçlı mavi gözlüm, sarı saçlı mavi gözlüm. Nerede, nerede, neredesin dost? Bir daha gel, gel Samsun'dan, sarı saçlı mavi gözlüm, sarı saçlı mavi gözlüm. Nerede, nerede, neredesin dost? Bir daha gel, gel Samsun'dan, sarı saçlı mavi gözlüm, sarı saçlı mavi gözlüm. Nerede, nerede, neredesin dost?